Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben krakerler hakkında çok şey öğrendim. Çok bilgi aldım. Şimdi de bu bilgileri sizle paylaşmak istiyorum. Aslında krakerlerden çok bilgi alıyorum. Krakerler hayatımızda ya var ya da yok. Eğer ama kitaplarda krakerler olursa sanırım buradan herkes gitmiş olacaktı. Başka bir alanlara gidecekti. Ama krakerler genelde çok yemek yerler. Acayip, acayip çok. Böylece kolaylıkça insanları yiyebilirler. Ya da dev gemileri yiyebilirler. Ya da suyu çekebilirler. Genelde krakerler Afrika'nın şu o yerine hani vardı ya, Afrika gibi böyle en soğuk sulardaki gibi. Sanki orada yaşıyorlar gibi bilgi aldım ben. Ama ben bir kere adı neydi şey neydi? Dizi miydi? Bir dakika arkadaşlar. Dizi miydi? Neydi ya? Ha, belgesel izlerken böyle bir gemi megalodon avlamaya çalışıyorlardı. Sonra birden bir şey oldu. Birden bu da ne diyorlardı. Sonra gemi pat hemen gemiyi yatırdı. Ya balinayı, köpek balığı ya da kraker. Bunlardan üçünün biri o gemiyi yatırdı. Ben köpek balığı diye düşünüyorum. Çünkü şöyle hart hart diye sesler geldi böyle. Sonra da böyle suda kayboldular. Hiç bulunamadı. Hiç, kesin ölmüşlerdir. Ama bir şey olunca sık sık beni çağırırlar. Böyle balinalar yok şey mi? Krakerler hakkında sık. Sonra da böyle şey olurlar. Ben böyle şey yaparken krakerleri bir kere araştırırken suda bir şey gördüm. Tam 8 tane kolu yoktu. Ama bildiğin hiçbir şey yoktu. Sonra geri döndü. Yavaşça. Ya da ahtapotlar ya da mürekkep balıkları gibi o hayvanlar çok zekidir. Diğer küçük hayvanları kaçırıp yüzeye çıkartırlar ama yüzeye çıkamıyorlar. Çünkü orada nefes alamazlar. Böylece onları kenara sıkıştırıp hepsini yiyorlar. Ama sürü olanları daha çok sever.
Krakerler hayatımızda o var mı? Yorumlarda yaz. Ve like atmayı ve abone olmayı unutma. Bakın. Şunu çok önemli bildireyim. Hayvanlar hakkında bir şeyler öğrenmek çok önemli. Ya hayvan öldürür, ya boğabilir, ya bir şeyler yapabilir. Mutlaka her gün dizi hep unutuyorum ya. Belgesel izleyin. İzlemezseniz kötü olabilir belki. Hayvanlar hakkında bir şey öğrenmek çok güzeldir. Ama şimdi konuya dönelim. Krakerler hayatımızda yaşıyor mu? Onu bildireceğiz. Aslında benim kankam Horace Teykan bir fosil buldu. O fosil mürekkeple alakalı duyuruyorlar ya da ahtapot diye düşünüyorlar. Sonra da birden krakerin olduğu bilindi. Ama tek bir şey var. O da yenemediği tek bir şey var. Hiçbir şey onu yenemezdi. Ama eğer 3 tane kambur balina yerse böyle ya yok 10 tane gelirse ve 5 tane köpek balığı gelirse kesinlikle ölebilir belki de. Henüz daha araştırmadık. Ama sudayken çok ama çok dikkatli olun. Ya krakerler yüzeye gelebilirse. Ama köpek balıklar aslında bir köpek gibi değillerdir. Onlar genelde farklı bir cinslerdir ama köpek balıklarının böyle yüzgeçleri var ya, işte o yüzgeçlerle başka bir şeyler yapabiliyor. Daha henüz araştırmadık. Ama krakeri tamamen araştırdık. Krakerler çok vahşi ve saldırgan birileridir. En büyük gemileri bile alabilir. O suyun en derinliklerinde yaşar. Evet arkadaşlar, yorumlarda şimdilik o kadar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Kendinize iyi bakın. Sakın kötü bir şey gelmesin başınıza. Sonra görüşürüz.
Ama azıcık daha. Şimdi hayatımızdaki hiç bir kraker yaşıyor mu? Ya zehirli kraker var ya da elektrikli ya da normal. Henüz zehirli elektrikli var mı araştırmadık. Ama sadece bir tek bilen kişi var. Benim. Sadece zehirli ve normal var. Ama gerçekten iki kat, yani 955 metre olduğu düşünülüyor. Japonlularsa 2500 boy olduğunu düşünüyor. Ama Amerikalılar daha şey düşünüyor. 50 995. Çok abarttılar ama Amerikalılar.